Çok taze abi. Çok taze abi. Bir kaba hamsi. Duyan duymayana haber versin. elli liraya. Evet. İki. Çok taze abi, çok taze. Pırıl pırıl. Pırıl pırıl abi. Pırıl pırıl abi. Çok taze.
Evet abicim, hamsi alıyoruz.
Evet.
Bugün ucuz. Dün iki yüz liraydı. Yarın yine iki yüz. Fırsat bu fırsat dedik, değerlendirelim dedik.
Şimdi kaçtan alıyorsunuz?
elli lira.
elli liradan.
Yalnız elli lira, elli T L.
elli T L.
Çay fiyatına, çay fiyatına. Bir paket sigara yüz lira.
elli T L.
Zam gelmiş, o da yüz beş olmuş.
Burada taze balık satılır. elli. Babacığım, Evet. Çok taze, çok taze baba. Sağ ol, sağ ol.
Kaç lira hamsimiz abi?
elli lira çok taze hamsimiz.
Neden elli? Daha yüz elli idi.
Yesin millet vatandaş.
Televizyonlarda bir yer yirmi beş liraydı böyle. Onun ne olduğunu anlayamadım.
elli liraya.
Burada yüz elli liraydı.
Evet, bugün elli lira.
Nasıl fiyatı, ne diyorsunuz?
İyi güzel, ne edelim? Yapacak bir şey yok oğlum.
Afiyet olsun.
Sağ ol oğlum, Allah razı olsun.
Enflasyonu diyoruz abi. Düşmez mi ya? Hemen düşer olay enflasyon. İki.
yüz liraydı.
Çok taze abi.
Evet, bizi takip edin. elli oldu. Çekim de başladı.
elli oldu.
Ey yavrum be, ey yavrum be.
elli oldu abi, elli, elli, elli.
elli oldu.
elli liraya.
Doldur, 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 doldur.
elli liraya. Çok taze, çok taze.
elli.
Kaç kilo?
elli. Çolak Ali balık. elli oldu başkan.
Yarın da devam ediyor bu kampanya.
Doldur, doldur.
Yarın da kampanya devam.
elli.
Yarın da elli liraya.
Evet, evet. Buyurun, buyurun, buyurun.
Yarın da elli liraya. elli liraya, elli liraya.
elli.
Yarın da devam.
Doldur, doldur.
elli liraya.